Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere betulinik asitle ilgili kısaca bazı bilgiler vermek istiyorum. Betulinik asit doğada bazı bitkilerden elde edilen yüzde yüz doğal bir ürün, bilginiz olsun. Tüm dünyada betulinik asit güçlü antitümör etkiye sahip olduğu için antikanserojen bir ürün olarak bilinir. Bilginiz olsun. Antikanserojen etkisiyle kanserli hücrelerde apoptozisin etkisiyle kanserli hücrelerin kendiliğinden yok olmasına yardımcı bir üründür. Ve dünyada çeşitli kliniklerde de bu kullanılmaktadır. Bilginiz olsun dahili olarak. Ben burada sizlere cilt, cilt üzerindeki etkilerinden faydalan, nasıl faydalanacağımızı anlatacağım. Özellikle yine tüm dünyada cilt kanseri üzerinde oldukça etkili çünkü onarıcı etkiye sahip güçlü bir ürün. Cilt bariyerlerini onardığı için akne ve sivilce tedavisinde çok başarılı sonuçlar verdiği gibi aynı zamanda çeşitli ürünler kullanarak ciltte oluşmuş olan sivilce izlerini de çok güzel bir şekilde onarma etkisi var. Bilginiz olsun. Yine güçlü antioksidan etkisiyle cilt D N A'sında hasara neden olan reaktif radikallere karşı da etkili ve U V ışınlarının iyonlaştırıcı radyasyonundan karşı da e, koruyucu cildi, bilginiz olsun. E, bu sebeple anti-aging etkisi de oldukça güçlü e, bir e, üründür betulinik asit. Yine betulinik asit egzamalı ciltlerde ve sedefli ciltlerde de onarıcı bir etkiye sahip, bilginiz olsun. E, betulinik asidi ciltte bu şekilde bu e, kullanılabileceği gibi hassas ciltlerde, özellikle kılcal damar hassasiyeti olan ciltlerde de oldukça başarılı sonuçlar vermekte. Siz e, dahil olarak betulinik asitten faydalanmak isteyenler internetten araştırırsınız hangi bitkilerde, hangi besinlerde olduğunu, onu o şekilde kullanırsınız. Onu o konulara çok fazla girmek istemiyorum. Bildiğiniz gibi çok o konularda detaylandırmayı sevmiyorum. Betulinik asidin e, sizlere cilt üzerindeki etkilerini e, bu şekilde sıralayabilirim. Çok güzel bir ürün. Ülkemizde çok bilinen bir şey değil betulinik asit ama e, gerek Avrupa'da gerek e, diğer Amerika Birleşik Devletleri'nde vesaire yerlerde oldukça fazla kullanılan ve klinik çalışmaları yapılmış bir asit bu betulinik asit. yüzde yüz doğal bir ürün zaten. E, sizler de bu şekilde cildinizdeki sorunlardan e, kurtulmak için e, betulinik asitten faydalanabilirsiniz. Hem anti-aging etkisi üzerinde hem onarılması gereken bir sorun varsa ciltte onunla ilgili betulinik asitli ürünlerden faydalanabilirsiniz. Bilginiz olsun. Herkese sağlıklı, huzurlu, mutlu günler diliyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.